Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video çekmenin zamanı gelmişti. Geç bile kaldık diye düşünüyorum. Kusura bakmayın, bazı işlerim vardı, o yüzden geciktim. Yoğunluk, piyasada hareketli malum. Bizi takip ediyoruz, biz de işlemler yapıyoruz. Bundan dolayı bugüne kaldı diyelim, bugüne nasip oldu diyelim. Hızlıca bekletmeden başlayalım istiyorsanız. Ben şu an TradingView'u açtım. Görüntüyü de verdim. Klasik Bitcoin'le başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda fiyat 46.900 seviyelerinde seyir halinde. Burada şuradaki trend destek çizgimizin yine üzerine çıkmış durumdayız. 43.7 üzerinde kırıldığını görüyoruz. Şu anda bundan sonraki hedef olaraktan 50.000 dolar olaraktan konuşabiliriz bunu. Yine önünde bomboş bir grafikte gidiyor. Herhangi bir şekilde direnci yok veya başka bir şey yok. Bir gördüğüm şu bölge vardı. Bu da bu ay artık sanırım net bir şekilde aylık kapanışını bunun üzerinde yapacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında benim artık bulabildiğim bir direnç seviyesi yok arkadaşlar. Yakından takip edip Bitcoin nereye gittiğini göreceğiz. Benim beklentilerim düzeltme yönündeydi. Fakat bu son dönemde işte Elon Musk'ın Bitcoin'e olan olumlu yorumları, şirketinin alım yapmış olması vesaire tabii piyasada heyecan yarattı. Dün 38.700 civarlarından 48.000 lira kadar gelmiş bulunduk. Ciddi bir artış oldu burada. Yani 10.000 dolarlık bir artış demek neredeyse bu. Bundan dolayı biraz daha coşkulu ilerleyebilir Bitcoin tarafı. Yakından izleyip göreceğiz ya arkadaşlar. Bu trend destek çizgisi yine destek olmaya devam edecektir. Altına kırdığı zaman bunu tekrardan konuşuyor oluruz. Ama şu anda baktığımız zaman üstünde duruyor ve 50.000'e doğru ilerliyor arkadaşlar. Bu tarafta söylenilebilecek çok bir şey yok. Dijitalleşme doğrultusunda bunda da ciddi ataklar görüyoruz, görebiliriz. Daha boğa piyasası bitti demek için erken. Bundan dolayı yakından izlemek gerekiyor. Bitcoin dominans tarafına geçelim. Bu tarafta da arkadaşlar oldukça pozitif bir görünüm sürüyor. Şuradan aldığımız bir trend çizgimiz var. Bu destek olmaya devam ediyor. Bunu geçen gün Twitter'da paylaşmıştım. Buranın kırılmasıyla birlikte bu alt seviyelere kadar düşeceğimizi düşünüyorum ben. Bu da kaçlardan geçiyor? İşte 50, hani 49 zaman olaraktan değiştiği için tam seviye vermek zor arkadaşlar. Hani bunu analizini ben paylaşırım TradingView'dan. Detaylı olaraktan siz de inceleme fırsatı bulabilirsiniz. Yani yakından takip etmek açısından. Burada zaten bir yükselenimiz vardı. Bu kırıldı, retest edildi. Şimdiden tekrardan geri düşüyor. Hani buranın kırılmasıyla birlikte hızlanacaktır ki ben kırılacağını da düşünüyorum. Kırılmadığı halde altlara bu denli bir para girişi olması da oldukça pozitif bir durum. Yani Bitcoin'in artışıyla birlikte arttı tabii ki ama parite, yani Bitcoin karşısındaki değerlerinde de 105, bakın Tron'da mesela bugün bir primlenme var, CZ tarafında var. Bazı ürünlerde olması tabii hoş bir durum oluyor. Bundan dolayı da keyifli bir piyasayla karşı karşıyayız diyebilirim. Altcoin'lerin hareketinin daha başlangıcı da diyebiliriz bunun için.
Bu arkadaşlar major kriptoların içerisinden çıkarıldıktan sonraki verisi. Bunda da bu seviyelerde konuşmuştuk döneceğini. Döndü de. Buralarda biraz gevşeme yaşadı Bitcoin'in sert hareketiyle birlikte. Hani bu orta seviyeye kadar ulaşır. Orta seviyede buralar direnç olarak sürekli çalıştığı için hani biraz tökezleme durumu olabilir fakat bu geçici olacaktır. Ben bunu da daha yukarıları bekliyor olacağım arkadaşlar. Hani önümüzde uzun bir dönem var diyebiliriz aslında. Hani aksi bir durum olmadığı sürece bir sıkıntı görmüyorum altlar açısından da. Total 2 altcoin'lerin parasal değeri arkadaşlar. Yani 492 milyar dolar seviyesinde şu anda. Benim burada 500 milyar dolarlık bir hedefim vardı ilk hedef olarak. Buraya ulaşmış durumdayız. Buralardan tepki bile aldı. Yani ben bunun buralarda son bulacağını düşünmüyorum. 687,5'a gideceğini düşünüyorum. Hani bundan sonrası için 687,5 sonrası daha detaylı bir değerlendirme yapmak gerekir. Hani burada ana trendimiz zaten buydu. Bunun altına kırmadığı sürece herhangi bir problem yoktu. Biraz daha burada agresifleşti. Şu anda ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde yükselişine devam ediyor altlar. Bu para girişini ben devam edip 687,5'a kadar, yani total markette %40'lık bir yükseliş daha rahatlıkla görebileceğimizi düşünüyorum. Beklentim bu yönde. Bunun daha da fazlası olacaktır. Bunu da düşünüyorum fakat bunu konuşmak için erken, buraya ulaştığımız zaman tekrardan detaylı bir analizle konuşuyor olacağız. Ethereum arkadaşlar 1745 seviyelerine kadar ulaşmış durumdayız. Burada biliyorsunuz ki majör hedefimiz 2000 dolardı. Bunu çok önceden beri konuşuyorduk. Buraya ulaşmaya bir şey kalmadı. Yani gün içinde baktığım zaman 1823'ler görülmüş seviyede. Daha da yukarılara gideceğimizi düşünüyorum. 2000 dolara ulaşınca yeni bir çalışmayla yeni bir hedef belirleyeceğim. Bunun doğrultusunda takip ediyor olacağım arkadaşlar. Ether BTC'ye baktığımız zaman Bitcoin'de dün gelen sert hareketle birlikte bunda bir geri çekilme oldu haliyle. Bu da bizim bir önceki TP seviyemizden destek aldığını görüyorum. Hani bu Ethereum eklemek isteyenler için Bitcoin karşısındaki değeriyle de tabii ki değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü dönüş noktası olması açısından. Buralar uygun gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü üst taraftayken yani hedefken dirençtir. Şu an üstünde olduğumuz için destek seviyesinde, desteğinde burası olacağını düşünüyorum. Altına kayar mı? Sanırım kaymaz. Yani muhtemelen kaymayacaktır. Çünkü dolar tarafındaki yükseliş beklentim de devam ediyor. Bundan dolayı burada da ikinci hedefimize bu noktadan ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bu da Ether'de %48'lik bir yükseliş demek. Bunu da dolar tarafında koyduğumuz zaman üzerine <clears throat> yani 2500 dolar civarlarına falan geliyor arkadaşlar. 2500-2600. Bu değişken olabildiği için Bitcoin'in değeriyle yakından takip edilmeli.
EOS'a geçelim arkadaşlar. EOS ile ilgili <laughs> bir sürü soru geliyor. Ben bu ürünü biliyorsunuz önceden trade ettim, aldım. Ufak bir karla sattım. Çok büyük bir kar edemedim. İlk TP'mi aldıktan sonra çok zorladı. Haberle birlikte geri düştü. Geri düşmeden önce ben bunu satmıştım. Potansiyelini gördüğüm bir ürün dedim. Evet doğru. Hala bu fikrimdeyim. Aynısını savunuyorum. Bunun daha iyi bir görünümünü şurada gösterebilirim. Bitcoin karşısındaki değeri arkadaşlar. Çok ciddi bir alçalığın içinden çıkmak üzere. Bunda baktığım zaman ilk direnç bölgesi olarak şu bölge görünüyor. Yani bir altında şurada denilebilir ama ilk direnç bölgeleri yani küçük olanlar kırılır. Bundan dolayı majör bölgeyi hedeflemeyi tercih ettim burada paylaşırken. Hani bu da 23.17 civarları ediyor arkadaşlar. Buna baktığımız zaman da %177 ile %195 arasında bir yükseliş demek. Bu da çok ciddi bir artış. Bundan dolayı yani potansiyel taşıdığını düşündüğüm bir ürün. Bir de en tepeden aldığımız zaman en dibe bakalım %97 bir geri çekilme yaşamış. <clears throat> Yani %97 geri çekilme yaşayan bir ürün daha ne kadar geri gidebilir? Biraz da bu şekilde düşünüyorum. Ben almayacağım ama potansiyelini gördüğüm bir ürün. Bundan dolayı göz önünde bulundurmanızı öneririm diyeyim. Dolar tarafına da baktığımız zaman trend destek çizgimizin altına kırmadığını görüyoruz ve şu anda burada ivmelenmeye başladı. Çok küçük hareketler bunlar. Baktığımız zaman geçmiş dönemde çok ciddi ataklar yaptığını gördük. Hani burada bunun şu anda ilk direnç bölgesi 3.9 seviyesi ama Bitcoin paritesine baktığımız zaman burada da bir hareket olmadığı için burası 3.9 direnç olur mu olmaz mı bu saatten sonra? O biraz tartışılır. Ben buranın kırılacağını düşünüyorum. Daha tepeleri görecektir diye düşünüyorum EOS için. Tron tarafına geçelim arkadaşlar. Tron'u çok önceden paylaştım. Yani çok önceden derken çok büyük bir zaman olmadı gerçi de. Hani şu destek seviyesindeyken paylaştım. Zaten bu ürün %60 şu anda vermiş durumda. Ondan dolayı buranın çıkışının yapılıyor olması da hoş bir durum. Burada haftalık kapanışı gördüğümüz zaman daha da huzurlu olacağım. Hani günlük çıkmış olabilir. Daha bugün çıkmış evet. Onda net bir kapanışı yok. Hani haftalık gördüğüm zaman daha bana motivasyon verecektir, daha çok güven verecektir diyeyim. O yüzden pazar gecesini bekliyor olacağım ama fark etmiyor. Yani elimde tuttuğum için bu seviyeye ulaşmadan satmayacağım. Bu da 0.0847 seviyesi arkadaşlar. Yani buranın kırılımı bu hafta sert de olabilir veya bir sonraki hafta daha sert bir harekette görebiliriz. Tron tarafında böyle beklentim var açıkçası. Tron çünkü bu tarz hareketleri yapmaya uygun bir ürün. Tron BTC'ye bakalım. Burada da benzer seyir hakim. Bunda da baktığımız zaman 104 seviyelerindeyiz. İşte yani 149 bunun biraz majör bir direnç bölgesi olacaktır. Bu seviyelerin üzerine attığı zaman 224 ve 347'leri hedefliyor olacağım arkadaşlar. Altcoin'lerle birlikte. Bu da ciddi bir yükseliş potansiyelini taşıdığım bir ürün.
VET arkadaşlar. VET BTC'deyim şu anda. 75 destek bölgesiydi. Dün sanırım bir altına kayma yaşadı. Bugün yine hızlı bir şekilde toparlanmasını gerçekleştirdi. Ve %19'luk bir primlenme yaşadı. Pardon, %13'lük. Dolar tarafına baktığımız zaman burada da BTC'nin yükselişiyle birlikte bu tarafa da yansımayı görüyoruz. Çünkü burada paritesi düştü, bugün çıktı. Bundan dolayı buraya da yansıması oluyor. Bu VET tarafında da 149 seviyelerini bekliyor olacağım. Yani bu noktadan ne demek oluyor bu? <clears throat> Yani %97'lik bir artış demek arkadaşlar. Bunu da doların üzerine bu noktadan BTC'nin sabit kalacağını varsayarsak yani 0.07 seviyeleri oluyor. Bundaki beklentim de devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Komodo arkadaşlar. Komodo'da ne konuştuk? Şimdi bu veri yanıltıcı olabilir. O yüzden biraz da şu tarafa bakalım. 0.927. Şöyle günlüğü alıyorum şimdi. Tabii iki kere test edilmiş yani direnç bölgesi burada. Binance tüm geçmiş verileri sağladığı için buradan bakıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz daha farklı görünebilir sizin takip ettiğinize göre. Şimdi haftalığa tekrardan geri alalım. Burada da buranın içinden çıktığımızı görüyoruz Komodo tarafında. Buradaki iki hedefimiz neydi? 1.56 ve 2.14. Bu trade aktiftir arkadaşlar. Çok ciddi bir yükseliş sonrası buranın içerisinden benzer bir grafik EOS'un BTC karşısındaki grafiğiyle gösterdiğim gibi. Bunda da aynı beklentim var. Birinci hedef 1.56, ikinci hedef 2.14. Bunda da hedeflerin geleceğini düşünüyorum. Sabırlı olmaya devam ediyorum arkadaşlar. ORN arkadaşlar. Bunda çok konuşulacak bir şey yok aslında. Çok güzel bir trade oldu. Bakın dipten aldık. Fiyat birinci hedefe gitti. Burada satışımızın bir kısmını yaptık. İkinci kısımda yaptık. Ondan sonra fiyat geri döndü. Tam birinci seviyeden geri döndü milimetrik bir şekilde. Tekrar şimdi ikinin üzerine çıktı. Bir de geri ekleme yapan kişiler 3'ü hedeflemeli diye konuşmuştuk zaten. Yani şu hareketten sonra aynı beklediğim şekilde devam etti. 3'e de ulaşmak üzere. Buraya ulaşınca tamamen realize edilmesi gereken bir ürün arkadaşlar. Bugün yarın ulaşacağımızı düşünüyorum onda da. Just arkadaşlar bu üründe beklentimiz dahilinde yükselmeye devam ediyor. Birinci TP'yi çoktan vermişti şu bölgelerde. Şu anda ikinci hedefine ulaşıyor. Bu da birkaç gün içerisinde muhtemelen ikinci hedefine ulaşacaktır. Burada da bir kısım satışımı yapacağım. Ondan sonra 3'ü bekliyor olacağım arkadaşlar. Bu tarafta da çok konuşulacak, tartışılacak bir şey yok. Algo'dan dün aldık <clears throat> TP'mizi, karımızı.
Belli bir kısmını. Şimdi 1.41 seviyesini hedefliyor olacağım arkadaşlar. Buralardan şu seviyelere kadar falan bir geri çekilirse, yani trend desteğine yine bir ekleme yapabilirim. Ama böyle bir çekilme olacağını zannetmiyorum. Hani biraz daha belki şu bölgelere geri çekilirse o zaman değerlendirilebilir. Ama şu an yeni giriş için uygun bir ürün değil. Sadece eldekileri satmak için uygun bir ürün arkadaşlar. Algo BTC tarafında da bunda da benzer bir görünüm hakim diğer paritelerde olduğu gibi. Bakın bunda da ciddi bir düşüş sonrası bir çıkış görüyoruz. Bunun yükselişinin de yakında hızlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. İkinci hedefimize de kolaylıkla ulaşacağımızı düşünüyorum. OMG tarafı arkadaşlar. OMG'yi çok önceden konuştuk şuralarda. Yani 3.30'larda, 3.15'lerde, 3.20'lerde. Bu ürün ulaşmış şu anda 5 dolara. Birinci TP'mizi almışız. Sırada 2 kalmış, 6.25. Bunu bekliyoruz. Yani bu ürün yani girilir mi tartışılır bir ürün bu noktadan sonra. Ben buradan çıkacağım için bu noktadan sonrası beni ilgilendirmiyor. Şurası çok majör bir bölge. Çok sert bir hareket lazım buranın açılması için. Yani yavaş yavaş açılması yerine biraz sert açılır diye düşünüyorum. Hani bu da gelir mi gelmez mi o biraz daha tartışılır. Yakından takip etmek gerekiyor. Ben TP'yi aldıktan sonra bir daha bir ürün almayı planlamıyorum. CZ arkadaşlar. CZ'de 56 majör desteğimizde şu anda. Bunun altına dün yine bir düşüş geldi. Fakat bugün yine bir toparlanmayla karşı karşıyayız. Bunu <clears throat> bekletmeye devam ediyorum. 93-112 seviyelerini hedefliyor olacağım. Sabırla beklemeye devam ediyorum. Bunda da hareketin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Taraftar tokenları PSG kulübün benim zannedildiği taraftar token'ı. Bunun da arkadaşlar destek olarak konuşmuştuk 9375 almadan önce. Buralar şu an direnç olarak çalışıyor. Gördüğümüz gibi bakın fitil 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 fitil. Buralar yakında açılacaktır. Bir ve ikinci hedefe ulaşacağımızı ben düşünüyorum, bekliyorum. Defalarca paylaştım. Zaten artık söyleye söyleye soru gelmemeye başladı. Yine de tabii gündeme almakta fayda var. Çünkü elimizde tuttuğumuz bir ürün. Bunda da iki seviyenin de gelmesini bekliyorum. Herhangi bir değişiklik yok. OG tarafı da arkadaşlar. <clears throat> Bunun direnç seviyesi 5.35 ve 6.27. İki seviyeden birinde veya arasında istediğiniz yerde satışını yapabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bunda zarar yok. Ref arkadaşlar bu yeni paylaştığım ürünlerden, DeFi ürünlerinden. Yani bunlarda çok analiz edilebilecek bir şey yok aslında. Hani bir tane trend destek çizgimizi çekeriz o kadar. 2 gün önce gelmişti buraya bir satış. <clears throat> Çalıştığını gösterdi bize. Şu anda yukarı ivmelenmeye devam ediyor. Hani bunun biraz daha agresifleşmesini bekliyorum ben. Yani buradan şöyle biraz daha sert yükselişler görebileceğimizi düşünüyorum. Bu ve diğerleri açısından REF, OGN, BEL ve DIA. Birazdan diğerlerini de geçeceğim. Yani ondan dolayı bununla ilgili <clears throat> çok hedef sormanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü benim analiz edebileceğim veri yok karşımda. Hani şöyle bir veri yok. Mesela Tron tarafı Tron BTC'ye giriyorum. Çılgın bir gibi veri var burada geçmişe yönelik. Hani buralardan bir şeyler çıkarabilirim, bir hedef verebilirim ama bu ürünlerde veri olmadığı için hani ne hedef vereceğim açıkçası çok emin değilim. Bu yüzden marketin dinamiklerini takip edip, temel haberleri takip edip biraz daha yani tekniğe çok az riayet ederekten bir hedef belirleyeceğim. Bu çıktığım zaman da zaten Twitter üzerinden paylaşıyorum anlık olarak veya Telegram'dan. Buradan takip edip bildirimleri açarsanız anlık olarak paylaştığım zaman siz de görmüş olursunuz. Zaten ürünler hepsi şu anda kârda. OGN arkadaşlar. OGN'de biraz veri var da bunda da yani yine çok olmadığı için bir şey paylaşmak istemedim. Bu dün iyi bir çıkış gösterdi. Bugün bir satıcılı piyasayla karşılaşmış. 0.24'lere kadar tekrardan geri düşmüş. Beklentilerimde herhangi bir değişiklik yok. Yukarı ivmelenmesini bunların bekliyorum. Bel tarafına bakalım. Hani belde en azından biraz daha bir veri var gibi duruyor. Bunda işte yani direnç görmek isteyenler 3.69, 4.31 ve 5.42'ye bakabilirler arkadaşlar. Hani bulabildiklerim bunlar. Ama ben bu ürünlerde işte buraları direnç olarak görüp satmak istemiyorum. Çünkü şu seviyeleri görüp %96-97 değer kaybeden bir üründen dolar karşısında çok ciddi bir potansiyel beklenilebilir diye düşünüyorum. Hani bunu o yüzden yakından takip etmek gerekiyor. Hani buralarda ben satış yapmayı çok planlamıyorum açıkçası. Biraz daha şöyle bir 8-9'lar yani ikramiye şansı vermek istiyorum açıkçası. Hani bundan dolayı bunu da hani benle birlikte hareket etmek isteyen kişiler takip etsinler, bildirimleri açsınlar, anlık olarak yazıyorum. Zaten baktığımız zaman bugün de %17,5 bir artış göstermiş. Hani sürekli kar eden bir ürün zaten. O yüzden taşınılabilir diye düşünüyorum. Diğer arkadaşlar bu da sonunda beklenilen performansı gösterdi. Bugün ciddi bir atak yaptı. Şu anda %14.67 bir yükseliş göstermiş durumda. 2,5 dolar seviyelerinde. Gün içinde 2.6'yı gördü. Bunda da yükselişlerimin devamlılığını bekliyorum. Yani direnç nere diyenler bunda da 2.7, 2.8 bandından yani şu bölgelerden tam net verelim de yanlış 2.940 ve 2.7 bandından direnç olarak soranlar buradan çıkabilirler ama ben çıkmayı planlamıyorum. Kripto tarafından altın tarafına geçelim arkadaşlar. Altında ben geçen hafta sanırım, geçen hafta olması gerekiyor evet, bir analiz paylaştım bu trend çizgisi, trendin içinde olduğumuzu ve 1750'nin destek olduğunu, buralardan bir dönüş olabileceğini ve şu yukarıki tepe hedefleri beklediğimi söyledim.
1835 seviyelerinde şu anda. Buralara tekrardan bir aşağıya doğru hareket gelme olasılığı var birkaç hafta içerisinde. Haftalık veride bakıyorum ben zaten. Birkaç hafta gecikse de çok problemli bir durum değil. Veya böyle gitsin şu seviyelere gelirsin. 1785 olsun çok problem değil. Ama ben bunun alt banda değmesini bekliyorum. İster yatay ister düşerekten. Hani bundan dolayı bunda da biraz daha uzun vadeli olaraktan yükseliş beklentilerim devam ediyor. Birinci hedef 2000, ikinci hedef 2125, üçüncü hedef 2250 olaraktan beklentimi korumaktayım arkadaşlar altın tarafında. Gümüş için baktığımız zaman 27.3 seviyelerindeyiz. Buralarda spekülatif haberlerle 30 seviyelerine kadar ulaşmıştık gümüşte geçtiğimiz hafta. Şu anda 27.3 seviyelerindeyiz. Bunda da 31.25, 37.5'un altınla beraber olacak hareketin bunlara ulaştıracağını düşünüyorum. Beklentim devam ediyor. Platin tarafı arkadaşlar. Platin tarafını şöyle günlüğe alalım biraz daha net olsun veri. 1000 dolar destek dedik. Ben bunu 1030-1040 civarlarına paylaştım. 1000 dolar desteği çok güzel bir şekilde çalıştı ve yukarı ivmelenmeye şu anda devam ediyor. Bu üründe de yukarı hareketi beklentimi sürdürüyor olacağım arkadaşlar. Şu anda 1191, 1250, ikinci hedefimiz de 1500 olacaktır. Her iki seviyede satışın yapılması gerektiğini düşünüyorum. Klasikleşmiş bir laftır, kâr cebe yakışır. S&P 500 endeksi arkadaşlar. Burada 4687,5'lara kadar uzanan ciddi bir yükseliş bekliyorum ben. Yani bu ne kadar bir primlenme demek baktığımız zaman %20'lik bir artış demek. Hani Amerikan endeksleri için bu ciddi bir artış arkadaşlar. Hani tüm dünyadaki gelişmeleri her şeyi göz önünde bulundurduğumuz zaman hani kripto tarafında da altlarda da Bitcoin tarafında da ciddi yükselişlerin görülmesi yani kaçınılmaz görünüyor. Hani ben de birçok açıdan değerlendiriyorum. Bakıyorum, short analizi çalışıyorum. Yani nereden döner diye bakıyorum. Dönme potansiyeli var mı diye bakıyorum ama hiçbir emare görünmüyor bununla ilgili. Tamam, ne kadar Amerika tarafında balonlaşmış bir piyasa var deseler bile bu balonun ne zaman patlayacağı önemli. Yani bir yıl sonra mı patlayacak, 2 yıl sonra mı patlayacak? Önemli olan aslında bunu tahmin etmektir. Benim tahminlerime göre de bunun kısa vadede patlama olasılığı yok gibi görünüyor arkadaşlar. Ben Mart ayından beri bunu savunuyorum. Bu Covid dump'ından beri savunuyorum bütün piyasalardaki. Tamamen malı elinizden toplamak amaçlı bir düşüştü. Yani ben bunu bu şekilde gördüm ve görüşümde de haklı çıktım. Yani bundan dolayı baktığımız zaman yok arkadaşlar. Yani shortla ilgili bir şey göremiyorum şu anda. Hani anlık düşüşlerden bahsetmiyorum. Genel trend olarak, genel trendten bahsediyorum. Yani çok daha yüksek tepeleri görme olasılığımız çok yüksek. Hani ben bundan dolayı piyasalarda biraz daha riskin arttırılabileceğini düşünüyorum. Yani arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani kendi stratejimi en azından buna göre uyguluyorum diyebilirim.
Dolar endeksi arkadaşlar, geçenlerde çok konuşuluyordu. Yine satıcılığı devam ediyor. Gördüğünüz gibi son 3 gündür. 87,5'u hedefliyordum. Bunun da altını hedefliyorum aslında. Buralara ulaştığımız zaman bunu tekrardan değerlendiriyor olacağız. Dolar endeksinin düşmesi borsalara, kripto paralara, her şeye para girişi demek arkadaşlar. Kısa özeti aslında bunun budur. Bunu 87,5 sonrası ulaştığı zaman tekrardan nerelere kadar düşer, ne kadar daha inebiliriz bunu değerlendiriyor olacağız arkadaşlar. İlk önce buraya ulaşalım, o zaman konuşuruz. Dolar Türk Lirası arkadaşlar. Şimdi dolar Türk Lirası'nda şu aylıktan bunu bir günlüğe alalım. Çok uzun zamandır ayı piyasasını konuşuyorduk. Bunu isteyenler şuradan göstereyim. Profilime girip burada biraz aşağılara inmeniz gerekecek. Çünkü eski bir analiz. Bakın doları, yani burada küçük resimden de gördüğünüz gibi şu en tepelerden beri aşağıya ineceğini savunuyorum. Defalarca söylüyorum. Buradaki kutu da aynıydı. Buradaki kutu da aynı. Gördüğünüz gibi. Yani çok net bir yerden döndü zaten. Tam çektiğim seviyeden döndü. Bunu detaylı olarak inceleyebilirsiniz buradaki fikrimi. Şimdi burada 8.60 seviyelerinden başlayan bir düşüş var. Bu hala daha devam ediyor. Ben bunun 6.25'lere kadar ulaşabileceğini savunuyorum. Hala savunuyorum. Yani böyle bir beklentim hala devam ediyor. Yıl içerisinde de, yani 2021 yılı içerisinde de maksimum görebileceği en dip seviye olaraktan 5.97'yi belirledim buraya. Burada arkadaşlar bunlar illa gerçekleşecek diye bir şey yok. Hani bunlar sadece olabilecek olasılıkları göz önünde bulunduruyoruz. Yani bunları çıkarıyoruz. Şu anda fiyat, ben bunları burada paylaştığım zaman da bana bir dünya laf söylüyorlardı. Yok sen bir şey bilmiyorsun, yok etmiyorsun falan. Finalde bir noktadan ne oldu? Bu düşmeye başladı. Şimdi bulunduğumuz seviye 7.07. Burada bizim zaten ilk hedefimize ve ikinci hedefimize ulaştık. Yani ara TP'lere. Şimdi burada şuradaki trend destek çizgisi önemli baktığımız zaman. Hani güçlü bir seyir halinde hep burayı tuttuğunu görüyorum. Buraya ulaştığımız zaman şimdi nasıl bir tepki verecek? Biraz daha temel haberleri değerlendirdiğimiz zaman hani bu bölgeden biraz daha dönüş olma olasılığı yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Ama halen daha ben 6.25 fikrimi değiştirmiş değilim. Yani buradan dönecek gidecek diye bir şey demiyorum. Hala bu fikrimi koruyorum. Ama şuradaki trend destek çizgisi yakından takip edilmesi gereken bir trend destek çizgisi. Biraz daha yani bıçak sırtı bir bölge. Hani buralara belki ulaşıp bir fitille 6.64 seviyelerine kadar görülebilir. Ama sonrası için yakından takip edilmesi gerekiyor. Özellikle üzerinde duracağım bu seviyelere ulaştığı zaman net bilgi vermek açısından hep beraber göreceğiz. Şu an için problematik bir durum yok. Aşağı hareketin devamını bekliyorum dolar tarafında da.
Onun dışında Euro Türk Lirası arkadaşlar, son olarak bunda da benzer bir görünüm hakim. Take Profit birinci seviyesine ulaşmıştık. Günlüğü alalım. Şu anda direnç olarak çalışıyor altına kaydığı için. Bunda da gelecek olan aşağı hareketle birlikte TP2'nin 7.81'lerin görüleceğini bekliyorum arkadaşlar. Videoyu da burada kapatıyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.